Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir haftayı teşkilatta geride bıraktık. Sizler teşkilatın bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Gerçekten muhteşem bir bölümdü. Bakalım önümüzdeki bölümde teşkilatta bizleri neler bekliyor olacak ve teşkilat dizisine bomba bir transfer gerçekleşti. Erkan Petekkaya gerçekten teşkilat dizisinde önümüzdeki bölümlerde Ejder rolüyle yer alması düşünülüyor. Tabii ki de umuyoruz ki bozulmaz. Erkan Petekkaya gerçekten de diziye dahil olur. Sadece söylentiler bu yönde. Büyük bir ihtimalle de geleceğini düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Ejder rolüyle Erkan Petekkaya Teşkilat dizisinde olacaktır ve bomba bir transfer umuyoruz ki gerçekleşir. Sizler peki Erkan Petekkaya'nın Teşkilat dizisine dahil olması hakkında neler söylemek istersiniz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim. Bakalım Teşkilat dizisine neler katacak efsane bir karakter. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.